Alabilir miyim artık? Sahibine götürmem lazım.
Ne olursun adresini söyle ben götüreyim. Daha fazla işkence etme bana ne olur.
Olmaz. Zamanı gelince getireceğim ben size onu.
Bir kez göreyim uzaktan. Bak yanına gitmem. Gizlice izlerim.
Israr etmeyin lütfen.
Neden peki? Başı mı dertte? Ya, adresi mi belli değil?
Yok öyle bir şey.
Neden görmek istemiyor o zaman beni? Sen ona gerçekleri anlatmadın mı? Ben onu hiç terk etmedim.
Ama o yıllarca sizin onu terk ettiğinizi düşünerek büyüdü. İçindeki öfkeyi, içindeki acıyı dindirmesi lazım.
Bak, sen de onun gibi büyüdün. Annenden nefret ediyorsun. Ama şimdi annen karşına çıksa ve benim durumumda olsa affetmez miydin onu?
İsterdim. Ama yapamazdım. Kalbimde yılların acısı var. Sokakların kiri var. Geçmişin kara perdesi var.
Bir kez sarılsam, yavrum desem, yumuşamaz mı kalbim?
Denedim ben. Yumuşamıyor. Olmuyor. Kızınız böyle düşünüyor işte. Yani siz onun karşısına çıktığınız zaman boynunuza falan sarılmayacak.
Hiçbir çocuğun hak etmediği şeyler yaşadınız. Keşke geçmişi değiştirebilsem. Sen anneni hiçbir zaman affetmeyeceksin. Ama kızımın beni affetme şansı var. Ben onu bulmak için elimden geleni yapıyorum. Sen yardım etmesen de ben bulacağım Cennet'i.
İyi, size bol şans o zaman. Artık gitmem lazım. Alayım.
Ha Hakkı Baba. Yardımın lazım. Ya yetimhaneye bizimle aynı zamanda verilmiş bir kız çocuğu varmış. Adı Cennet. Ha benim onu bulmam lazım. Ama Gönül Hanım da arıyor. Ondan önce bulmam lazım. Ya şu eski tanıdıkları falan bir yoklasan sen. Eyvallah Hakkı Baba. Haber bekliyorum senden.